Dünya Pi Günü, ünlü matematik sabiti pi sayısı anısına özel kabul edilmiştir ve her yıl on dört Mart'ta kutlanmaktadır. Bunun sebebi ise bugünün üçüncü ayın on dördü olarak geçmesi ve bu tarihin pi sayısının en yaygın kullanımını anımsatmasıdır. Dünya Pi Günü aynı zamanda Dünya Matematik Günü'dür. Pi sayısı matematikte geniş bir yer tutan ve bilinen insanlık tarihinin en eski dönemlerinden bu yana merak uyandıran bir sabittir. Bu sayının temel bir sabit olarak kabul edilmesi çember ile olan ilişkisinden kaynaklanmaktadır. Pi, bir çemberin çevresinin çapına bölünmesiyle bulunur. Şöyle ki, dairesel bir cismin çapını ve çevresini birbiriyle kıyaslamak istiyorsanız cismin etrafını bir iple sarabilirsiniz. Sonra bu ipin uzunluğunu çapın uzunluğuna bölersiniz. Madeni bir parayı, bir şişenin altını, bir tabağı ya da devasa bir çemberi ölçmeniz hiç fark etmez. Hepsinde bulacağınız şey aynıdır. Biz bu orana pi diyoruz. Bir daire ne kadar büyük ya da ne kadar küçük olursa olsun, evrenimizin boyutundan bir atoma kadar ya da daha küçük bir boyuta kadar bir çember alabilirsiniz. Bir dairenin çevresinin çapına oranı her zaman pi sayısına eşittir. Pi sayısının nasıl ve kim tarafından bulunduğu kesin olarak bilinmemektedir. Bunun sebebi pi sayısının farklı devirlerde farklı milletler tarafından kullanılmasıdır. Babillerden beri Orta Doğu ve Akdeniz uygarlıklarının pi sayısının varlığından haberdar oldukları bilinmektedir ve farklı uygarlıklar pi sayısı için farklı sayılar kullanmışlardır. Sembolü ise Yunan alfabesinin on altıncı harfinden gelmektedir. Bu harf aynı zamanda Yunanca'da çember, çevre anlamına gelen perimeter kelimesinin de ilk harfidir. İsviçreli matematikçi Euler bin yedi yüz otuz yedi yılında yayınladığı eserinde çember çevresinin çapına oranı söz konusu olduğunda bu sembolü kullandı. Euler'den önce gelen bazı matematikçiler tarafından da bu sembol daha önce kullanılmıştı. Ancak Euler'den sonra gelen tüm matematikçiler bu sembolü benimsediler ve kullandılar. Pi sayısının kesirli bir sayı olmadığı, yani iki tam sayının oranı biçimde yazılamayacağını da biliyoruz. Bu başka bir açıdan şu demek. Ondalıklı biçimde yazarsanız bu yazımda virgülden sonraki kısım bitmez. Yani sonsuz tane ondalık basamaktan oluşur ve birbirini tekrar eden yapıda devam etmez. Pi sayısının rakamlarını hesaplamak matematikçilerin en büyük eğlencelerinden biridir. bin dokuz yüzlü yıllara kadar yapılan hesaplamalar bilgisayarların kullanılmaya başlamasıyla şenlik haline gelmiştir. iki bin on dokuzda Japonya'nın Osaka kentinde Google geliştiricisi olarak çalışan Emma Haruka Iwao, sonsuza kadar devam eden pi sayısının alt hanelerini Google'ın bulut hesaplama sistemlerinin yardımıyla otuz bir trilyon haneye kadar hesaplayarak dünya rekoru kırmıştır.
Pi sayısının basamaklarını ezberleme güncel dünya rekoru ise Hindistan'dan Ravir Mena'ya ait. Kendisi yirmi bir Mart iki bin on beş yılının yılında Pi'nin yetmiş bin basamağını ezberden okumuştu. Guinness Rekorlar kitabına göre Mena'nın bu basamakların hepsini ezberden okuması yaklaşık on saat kadar sürmüştür. Trilyonlarca pi rakamını biliyor olsak da aslında buna gerçekten hiç ihtiyaç yoktur. NASA'daki mühendisler bile gezegenler arası yörüngeleri hesaplarken pi'yi ilk ondalık on beş basamağa yuvarlarlar. bin sekiz yüz seksen ikide Carl Louis von Lindemann pi'nin daha da ilginç bir özelliğini gösterdi. Sayı irrasyonel olması yetmezmiş gibi aynı zamanda aşkın bir sayıydı. Yani iki tam sayının oranı olarak yazılamadığı gibi rasyonel sayıların kullanıldığı sonlu sayıda cebirsel işlemlerle bile ifade edilemiyordu. Bu anlamda pi diğer bazı irrasyonel sayılardan da ayrılıyordu. Pi sayısı gerçekten ilginç bir sayıdır. Virgülden sonraki ondalık kısım sonsuz basamak içerdiğinden bu ondalık dizilerin arasında her bir sayıyı bulabilirsiniz. Yeterince uzun yazıldığında hayatınıza dair pek çok rakam grubunu bu kısımda bulacaksınız. İşte doğum tarihiniz gibi, T C kimlik numaranız, şifreleriniz vesaire. İstediğiniz rakam gruplarını bulabilmek için bir web sitesi bile hazırlanmıştır, my pi day nokta com diye. Bunun için istediğiniz rakam grubunu siteye yazdığınızda rakam grubunun hangi basamakta olduğunu e, hesaplamakta bu site. Eğer ondalık kısımdaki rakamları harfle temsil ederseniz var olmuş bütün sözcükleri yazabilirsiniz pi harfinin içinde. Keşfedildiği günden beri pi sayısı mühendislik, inşaat, G P S, simülasyon, radyo, T V, televizyon, enerji üretimi gibi birçok alanda hayatımızda. Bazı tarihçiler yapılarının geometrik olarak neredeyse mükemmel olması sebebiyle antik Giza piramitlerinin inşasında pi sayısının kullanılıp kullanılmadığını bile tartışıyorlar. Pi sayısının uzay araştırmaları açısından da önemi çok fazla. Son olarak bin dokuz yüz doksan sekiz yapımı Pi isimli filmi izleyerek Pi dünyasında kısa bir yolculuğa çıkabilirsiniz.